Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Onur Teknoloji ile devam edelim. Onurtek tarafında ise teknik manada yavaş yavaş artık düşen bantlar aşılıp bir kez daha eski bandımıza girmeye başladık farkındaysanız. Bu önemli. Hala mücadelesi sürüyor ve tekniği şu anlık güzel gözüküyor Onur Teknoloji'nin. Görmüş olduğunuz bakın buradan zaten gelen bir trend desteğimiz şüphesiz söz konusu. Bir de ara trendimiz söz konusu. Ana ve ara trendler devam ediyor. Bunlar 1 ve 2 olmak üzere hala bizi uzun vadede koruyan, kollayan bantlar olarak karşımıza çıkıyor ki bu 66-68 kanal aralığı olurken ara banttaki nokta ise bakın 1, 2, 3 kez test ettiğimiz nokta ise hala devam ediyor ki bu da 83'e denk geliyor. Şimdi bakın buradaki 83'lü fiyatların tabii ki hala üzerindeyiz. 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük ve 200 günlük teknik hareketli ortalamaların Onurtek'te üzerindeyiz. RSI hala güçlü, 50 referansın üzerinde puanlamaya devam ettiğini görebiliyoruz. Bunların hepsi iyi haberler. Burada en önemli koşul kanalı aşmak. Yani kanalı aşmak ne demek peki? Bak bir türlü aşamadığımız bir yer var bizim Onurtek'te. Yani sürekli olarak yükseldiğimiz ama bu yükseliş yönüne eğilimde devam ettiremediğimiz bir yer. Şurası. Görüyor musunuz? İşte bizim sıkıntımız, bizim sorunumuz bir türlü Onur Teknoloji'de bu noktayı aşamıyor oluşumuz. Tamam 22 Eylül haftasının başlangıcında iyi bir hareketle başlıyoruz ama bu 22 Eylül haftası için sadece geçerli değil. Ekim ayına kadar buradaki bölgenin üstünde kapanış yapmakla mücadele edeceğiz biz. Yani odak noktanız yükselişin devamlılığı değil. Şu an odaklanılması gereken ana konu buradaki yatay olarak işaretlemiş olduğum ki bakın 1 geri çekildi, 2 geldi, istikrar sağlayamadı, geri çekildi, bakın 3 geldi, istikrar sağlayamadı, 4 geldi, 5 geldi, yine geri çekildi, 6, 7, 8, 9. Sürekli 2024 yılı burayla uğraşarak geçtik ve biz her yükselişimizde bunu kıramadık, geri çekildik. Yani deneme hep var, yükseliş hep var ama istikrarlı kapanışlar yaparak bir sonraki hedefe gidelim yok.
Bir sonraki hareketi gerçekleştirelim, burayı koruyalım, kollayalım, artık alt bana inmeyelim gibi bir konu yok. Git geri çekil. Tamam yükseliyor, deniyor ama geri çekiliyor. Olay bu. Geliyorum 2025 yılında bakın yine aynı şekilde dön başa, yine aynı şekilde bakın dön başa, yine aynı şey. 2024'teki gibi vur, geri çekil. Tekrar dene, geri çekil. Tekrar mücadele et, geri çekil. Olay bundan ibaret. Bu yüzden dolayı Onurtek şirketin tekniği evet pozitif diyorum ama şu amayı kaldıramadığımız için 91-87 bant aralığının üstünde istikrarı kapatarak buradan uzaklaşması gerektiğini ifade ediyorum. İsteyen buna 95 desin, isteyen 100 desin, 3 hane üstüne atsın desin fark etmez. 91'den ne kadar uzak kapanış, üstünde kapanış bizim için o kadar iyidir. Bunun üstünde kalması lazım. Kalıcı hale gelmesi lazım. Yarın gidip tekrar 86'ya, 87'ye, oradan 83'e bu şirketin düşmemesi lazım bilginize. Eğer baktık gördük 87-91 üstü kapatamıyor, kalamıyor, momentum kaybetmeye başlar. Şirkette 82-83 bekleriz. Onlar kırılırsa da şirkette yavaş yavaş çözülme başlar ve 78'e düşüş bekleriz bilginize. Bunları izliyor olacağız. 87-91 kırılabilecek mi? Kapıya dayanan Onurtek ilk defa bakalım bunu aşabilecek mi? Ekim ayına kadar takip edeceğimiz en basit ilk konu bu olacak. Ha, daha sonra baktık gördük bunu yapıyor. 91'den sonra bakıp kalıyorsak Ekim'den sonra yeni bir güncelleme yapacağız ve Onurtek'te hareketlerin devamlılığını konuşacağız. Merak etmeyin, yürüyecek şirket. Yeter ki 87-91 üstünde kapatıp kalmaya devam edebilsin. Durum bu şekilde.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.